Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Kuba markalı S15 modelini tanıtıyor olacağım. Yakın zamanda bim firması tarafından 6999 TL'ye satışa sunulacaktır. Bilen ve bilmeyen arkadaşları için bunu belirtmek isterim. S15 modeli alınırım. İlk aklımıza gelecek sorulardan bir tanesi bu. Dezavantajları ve avantajları nelerdir? Bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Tüm detaylara değindikten sonra aklınıza gelebilecek soruları planlayıp daha öncesinden düşünüp tanıtımın arkasından en sona bıraktım. Bu soruları da soru cevap şeklinde sizlere belirtiyor olacağım. Lütfen dikkatli bir şekilde dinlerseniz kararınızda çok önemli bir rol oynayacağını sizlere söyleyebilirim. Şimdi gelelim teknik özelliklerine. Batarya 36 volt 7.8 amper saat olarak karşımıza çıkıyor. Maksimum 25 kilometrelik bir hıza ulaşıyor. Kanun ve yasaların getirdiği duruma göre Kuba firması ve bim satışlarında bu 25 kilometrelik hızın üstüne çıkamıyoruz. Çıkmamız durumunda ehliyet, ruhsat ve plaka gibi zorunluluklar söz konusu olabiliyor. Sürüş mesafesine baktığımızda yaklaşık olarak menzil olarak 25-30 kilometrelik bir menzil yapabilmektedir. LED göstergesi bulunuyor. LCD ekran maalesef yok. LED göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Şarj süresine gelmek gerekirse de 3-4 saat içerisinde şarj süresi tamamlanıyor. 16 inçlik bir alüminyum janttan, çok küçük bir jant, bunun altını çizmek isterim. Net ağırlığı 20 kilogramdır. Bisikletin maksimum taşıma kapasitesi de 124 kilogramdır. Bu bisiklette vites bulunmamaktadır. Buradan çok önemli bir konu olduğunun altını bir kez daha sizlere söylemek isterim. Bu bisiklette vites bulunmuyor. LED ön far ve arka aydınlatma monte edilmiştir. Kuba S15 sadece gidondan katlanabilme özelliğine sahiptir. Yani gövdeden katlanabilir özelliği bulunmuyor. Bu dezavantajdır. Ancak küçük olması açısından bagajlara, araç bagajlarına sığması mümkün olabilir. S15 modelinde pilin sökülüp taşınamaması da büyük eksiklerden bir tanesidir. Yani burada bisikleti elimize alıp salona veya odamızın ortasına koyup şarj etmemiz gerekebilir. Bu gerçek anlamda büyük bir sorundur. Belki mübalağa yapıyorum ama genel anlamda baktığımızda özetlemek gerekirse bu durum böyle. Bisikleti elimize alıp bulunduğumuz en yakın şarj yerinde prizde şarj edebiliriz.
Dışarıda bıraktığımızı düşünürsek de bataryası korunaksız ve çalınmaya karşı çok korunaksız olacaktır. Bu da dezavantajlarından bir tanesidir. Evet, çıkarılmıyor ama sonuçta vida yardımlarıyla bu batarya sökülebilir. Yaklaşık olarak da 3500 TL civarındadır. S15 modeli gerçekten ufak bir bisiklet olduğunu söylemek istiyorum. Kıyaslamak gerekirse çocuklarımıza aldığımız 16 inç jantlık bisikletlerle aynı boyuttadır. Bu nedenle almayı düşünen arkadaşlarımız varsa lütfen soru cevap kısımlarında dinlemesini tavsiye ediyorum. Ayrıca şu dipnotu da belirtmek isterim. Kuba firması sadece S15 modelini BİM'ler için özel üretmiştir ya da stok fazlası olan bir üründür. Çünkü resmi satış sitelerinde ve bayilerinde bu modeli görmeniz mümkün değildir. Diğer satış online sitelerinde de aynı kez bu modeli göremezsiniz. Şimdi gelelim soru cevap şeklinde. Bunlar çok önemlidir. Genelde videolarımın sonlarında soru cevaplar yapıyorum. Sizlere daha iyi ve daha anlaşılır olması için. Kuba markalı S15 elektrikli bisiklet alınır mı? Öncelikle çok ufak olmasından dolayı önermiyorum. Katlanma özelliği olmaması da ayrıca bir sorundur. Bataryanın gövde yapısına sabit olması tam anlamıyla problemin en büyük olarak düşünebilirsiniz. İkinci sorumuza gelecek olursak, rampalardan çıkar mı? Maalesef en ufak rampalarda vites olmadığı için çıkmayacaktır. Tamamıyla düz yol bisikleti olduğunu söyleyebilirim. Yetişkinler için uygun mu? Bence bu bisiklet yetişkinler için uygun değil. Pedal ve gidon, yani direksiyonun bulunduğu mesafe çok kısa. Dizinize vurma olasılığı yüksektir. Kısa mesafelerde belki bir nebze kullanılabilir. Dördüncü sorumuza geliyoruz. Bu bisikletleri çocuklarımız kullanabilir mi? Eğer çocuğunuz 15 yaşını doldurmamışsa kanun ve yasaların getirdiği düzenlemeye göre kullanması yasaktır. Muhakkak 15 yaşını doldurmuş olması ve 16 yaşına girmiş olması şartı bulunmaktadır. Bunun altını çizmek isterim. Bu bisiklet yerine tavsiye edebileceğiniz bir model var mıdır? Eğer dar gelirli, küçük bir bütçeyle bir bisiklet arıyorsanız Kuba Speedlight modelini tavsiye ederim. Yani alabileceğiniz bu model vardır buna yakın ve maliyet açısından düşük olarak dar gelirli kişiler için bunu önerebilirim.
Kendi görüşümde sizlerle paylaşmak isterim. Bu bisiklete 7000 TL vermek yerine farklı bir marka ve modelde bir bisiklet almayı tercih ederdim. Kendim almak istesem. Çünkü Kuba'nın kendi resmi sitesinde bile satışı olmayan bir model. Eski bir model olduğunu düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Yeni bir model olsa LCD ekran olarak karşımıza gelirdi. Tabii ki bundan çok emin değiliz. İlerleyen zamanlarda alan kişilerin yorumlarıyla da çıkan haberlerle de edindiğimiz bilgileri ayrıca paylaşıyor olacaktırız. Bim firmasından ricamız uygun fiyata daha güçlü ve kullanışlı modelleri satışa çıkarması. Örnek verecek olursak da tekrardan Jeep marka rx5 modelini satabilirler. Bu gerçekten çok kullanışlı ve kendim kullandığım için kendi tecrübelerimle yola çıkarak bunu söylüyorum. Bu modeli tekrar satışa sunarsa birçok memnuniyet açısından düşünecek olduğumuzda daha çok satışla ve bim firması için söylüyorum, daha karlı bir satış olacağını düşünmekteyim. Kullanıcılar açısından da çok olumlu yanıtlar alacaktır. Tüm konulara objektif yaklaşımlarla sizlere bilgi vermeye çalıştım. Bizi takip ederseniz çok seviniriz. Kanalımıza yorum, beğeni ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.